Tamam.
Hı, bu ayranlı verme hali. İlk aşamamız e, ayrandan çıkma hali. Bu ayrandan almasak güzel olmaz, olgun olmaz, düzenli olmaz, tadı da güzel olmaz. Ve bu hali çok lezzetlidir yani. Yemeklerimizde, dolmalarda, sarmalarda harika olur. Çünkü ben hep kullanırım yani. Bu ikinci aşama. Bu ikinci aşama. Şimdi bu yıkanı, yıkanacak. Üstünden su geçip bir daha yıkanacak. Üçüncü aşama, dördüncü aşamada da tartılacak ve paketlenecek.
Konuşturmaz dahi. He.
Bugün kaymak günü olduğu için kaymak yağ yapıyorum işte. Şimdi yaydım, şimdi yıkanacak. Şurada yıkayacağım. Yıkayıp ondan sonra e, bidonlara müsait şey, ondan sonra dükkana gidecek ve orada satılacak siparişlerimiz isteyen her yere gönderiyoruz işte. Yani hepsi doğal. İnekler hepsi. Senede ot çoktu, çiçek çoktu. <laughs> O kadar güzel geçti ki yani hayvanlar için çok şükür. Allah'a.
Bu yıl verimli bir yıl oldu yani.
Çok verimli yıl oldu hayvanlar için de oldu. Bizler de çok huzurlu olduk yani bu yıl. Krom kazanlarda falan eritiriz. Onun bir onun da bir devresi var işte. Kızarınca yağın rengi, renginden anlarsın. Torta aşağı dibinde olur. Renginde böyle ayna gibi yüzün görünürse o zaman bilirsin ki bu olmuş diye. Çok emek var. Çok emek var. Bu ayrandan çıkma işte. Suyunu verdi zaten ya. Kendi suyunu bırakır yani. O ay, suyunu bırakır. O acı bir suyu vardır. Onu bırakır ve
Adam bunlardan yapıyor.
kendine döner yani. Ya kendine döner.
Güzel.
Evet. Böyle. Ben Emsal Göksu. Bozyiğit köyünde yaşıyorum. Burada ikamet ediyorum. Kars'ta satışlarımız var. Dükkanımız var Kars'ta. İsteyen herkes oradan sipariş verip ürünlerimizden yararlanabilirler. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış üç doksan yedi otuz bir numarasından her tarafa ulaşabilirsiniz.